Aa, bize kim gelmiş böyle? Haribo ayıcığı gelmiş. Sen nereden geldin Haribo ayı? Haribo ayıcığı gelmiş bize ya. Aa, acaba Haribo jelibonlarımız nerede? Acaba nereye sakladı? Oralara mı sakladın sen? Hadi bulalım ayıcık. Hadi bulalım bakalım senin jelibonlarını nereye saklamış? Hepsini bize mi getirdin sen? Neler getirdin? Aa, inanmıyorum neler getirmiş bize ya. Bize Haribo ayıcığı gelmiş çocuklar. Biliyor musunuz? Bize jelibonlar getirmiş biliyor musunuz? Acaba nereye saklamış, hadi arayalım mı? Hadi gelin arayalım. Hadi Haribo ayıcığı bize... Aa, hadi şuraya bakalım var mı? Aa, burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Aa, acaba bunun içinde mi, salıncakta mı ya? Çocuklar hadi gel salıncağa da bakalım. Hadi bak salıncağın oralara mı saklamış? Nerede acaba? Orada da mı yok? Aa, hadi arayın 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 arayın. Aa, nereye acaba? Nerelere saklamış? Aa, oralara mı saklamış? Buldunuz mu çocuklar? Aa, bulabildiniz mi? Hadi ben de gelin bakayım nerede. Haribo ayıcığı geldi. Kendisi getirdi bize ya. Aa, inanmıyorum arkadaşlar. Teşekkür ederiz ayıcık ya. Çok teşekkür ederiz. Çocuklar bakın. Haribo ayıcığı geldi. Kendisi getirdi bize ya. Aa, inanmıyorum arkadaşlar. Teşekkür ederiz ayıcık ya. Çok teşekkür ederiz. Çocuklar bakın. Ayıcık bize ne getirdin sen ya? Aa, gökkuşağı jelibonlar mı getirdin sen? Ah, sen mi oldun şimdi <laughs> ayıcık ya? İnanmıyorum. Nasıl oldu bu ya? Sihirli ayıcık. Sen nasıl yaptın ya, değiştin? Ha? Yine getirecek mi bize jelibonlar? Başka jelibonlardan da getir, tamam mı? Biz bunu çok beğendik. Aa, şimdi sen mi ayıcık oldun ya? Ne ilginç böyle. Aa, şimdi de bakın Yiğit oldu. Aa, inanmıyorum. Şimdi cesur oldu. <laughs> Bu ne? Aa, içinde neler varmış? Neler varmış? Horoz şekerler. Normal şekerler. Hadi aç da ye bakalım. Aa, Noel Baba'ya da teşekkür ederiz. Biz çağırınca hemen geldi değil mi Asel? Ha? Acaba diğer çocuklar çağırınca da hemen gidiyor mu? Siz de deneyin çocuklar, tamam mı? Belki size de gelir. Değil mi? Değil mi Aselcim? Aa, ben bunu açamadım yahu. Dur bakalım.
Evet, şöyle. Prenses tacını çıkarttın mı Asel? Benim olsun mu o taç? Benim olsun mu?
Benim olsun.
Senin mi olsun? Ha, hadi bakalım. Aa, açamadık bunu ya. Aa, açtık bak. Hadi bak içinden neler çıktı Asel. Bak. Aa, bir sürü şekerler. Kalp şekeri çıktı. Horoz şekeri çıktı. Bu ne? Aa, böyle böyle şekerler çıktı. Bebek bebek efendim. Bu şeker mi? <laughs> Hadi aç dayı, hangisini beğendin? Aç dayı.
Bu.
Bunu mu beğendin? Kalpli mi horozluyu mu? Hangisini?
Bu.
Bunu mu? Tamam. Horoz. Yoksa kalp. Hangisi olsun? Yoksa bunlar mı olsun? Hadi seç bakalım hangileri olsun.
Bu.
Bu mu olsun? Aa, bir sürü şeker oldu kızımın ya. Ha, hepsini aynı anda yemeyelim, tamam mı? Karnımız uf olur. Değil mi?